Okulların açılmasına sayılı günler kala Bilnet Okulları Balıkesir Kampüsü koronavirüs tedbirleri kapsamında öğrenci, öğretmen ve tüm personel sağlığı adına bütün önlemlerini aldı. Bunların hepsini yerinde inceleyeceğiz. Şimdi gelin, önceliğimiz tabii ki servisler. Hadi gidelim. Öğrenciler servise binmeden önce görevliler tarafından ateşleri teker teker ölçülüp kontrolden geçirilerek servis ancak böyle alınıyor. Servisten okula adımını atan bütün öğrenciler, öğretmenler, çalışanlar, veliler girişte görevliler tarafından tepeden tırnağa ozonla dezenfekte ediliyor. Bu işlem sabah ve akşam olmak üzere servisler için de geçerli. Servisler sabah ve akşam ozonla dezenfekte ediliyor. İşte burası okulumuzun yemekhanesi. Burada her bölüm ayrı dizayn edilmiş. Sebzeler sirkeli suda yarım saat bekletiliyor. Ders zili çaldıktan sonra her sınıf ikişer dakika arayla öğretmenlerin eşliğinde isimlerinin yazılı olduğu sıralara sosyal mesafelerini koruyarak oturuyorlar. Peki öğrenci masaya oturdu. Yemeği nasıl alacak? Bir daha kalkıp yemek kuyruğuna mı girecek? Hayır. Öğrenci masasına oturmadan 2 dakika önce görevliler tarafından her öğrencinin yemeği masasında olacak. Yani lüks bir restoranda masanız daha önceden rezerve edilmiş ve yemeğiniz gelmiş gibi. İyi de ben doymadım. Bu yemek yetmedi. Bir daha yemek istiyorum. Gene masanızda oturuyorsunuz ve görevliler öğrencilerimize gene yemeklerini götürüyorlar.
Bu gördükleriniz sıra siperliği. Evet, belki ilk defa görüyorsunuz ama Bilnet Okulları öğrencilerin sağlıklarını korumak adına, diğer öğrencilerle teması minimuma indirmek adına bu sıra siperliklerini yaptı. Hapşurma, tıksırma, öksürmeye karşı öğrencileri muazzam korunaklı hale getiriyor. Tabii burası ilkokul sınıfı. Ben 1.83 boyunda olduğum için biraz burada fazla duruyorum. Yani öğrencimizin şöyle olduğunu düşünürsek gayet makul. Evet, güzel. Öyle zil çaldı. Hemen evime koşarak gideyim, servisime bineyim. Bilnet okullarında böyle bir düzen yok. Her sınıf öğretmenleri eşliğinde ikişer dakika arayla sosyal mesafeyi koruyarak düzenli bir şekilde servislerini biliyor. Çünkü sizin çocuklarınız bizim de çocuklarımız.